yirmi bin lira vermek utanç verici bir olaydır. Zaten e, grup başkanının yanında bulunan iki milletvekilinin yüz ifadesine bakarsanız onların da ne kadar utandıkları, bu rakamlar açıklandıklarında basının e, kameralarına bakamadıklarını da görmüş olursunuz.
Ve iki bin yirmi altı yılı Ocak-Haziran dönemi için geçerli olacaktır. Bununla birlikte halen on altı bin sekiz yüz seksen bir T L olarak ödenen en düşük emekli aylığı altı aylık enflasyon oranı olan yüzde on iki nokta on dokuzun üzerinde, yaklaşık bu oran emekli sandığından emekli olan emeklilerimize uygulanan zam oranına yaklaşık, o da yüzde on sekiz nokta kırk sekiz oranında artırılmak suretiyle yirmi bin T L'ye yükseltilmektedir.